Almış olduğum Nespresso e, kahve makinesinin kutu açılışını gerçekleştireceğim. İlk defa açıyorum kutuyu. İçeriğini hep birlikte görelim. Vay, çok güzel açıldı. Kahve makinesini çıkartmak işte zor olmayacak. Hemen e, üst kapağı açtığım zaman kahve makinemiz ortaya çıktı. Çok küçük ve e, şirin bir kahve makinesi. Tezgah üzerinde de e, yer kaplamayacak bir kahve makinesi. Şöyle poşetini de sıyıralım. Şimdi şu fişini kurtaralım. Şöyle köpüğümüzü kenara alalım. Fişini de kurtardık. Şöyle kenara alalım. Evet. Şu şekilde bir şey daha çıktı. Bunlar neymiş? Bunlara bakacağız. Hmm, bunlar tamam. Evet. Bunlar da şöyle suyun ya da kahvenin yere damlamaması için aparatlarıymış. Gayet güzel. Başka neler var kutumuzun içeriğine bakalım. Kutumuzun içeriğinde kullanma kılavuzu var. Garanti belgesi vesaire var. Bir de sanırım kutumuzun içinde hediye olarak gelen, evet, kahvelerimiz de var. Gerçi kutunun üzerinde de yazıyordu sanırım. Bir daha bakalım kutunun üzerine. Evet, kutunun üzerinde de yazıyor. on dört adet hediye kahve bulunmakta. on dokuz bar basınçla kahve yapıyormuş. E, kutu içeriğine göre Yani yüksek basınçla e, gayet e, güzel kahveler ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Kahve makinemiz bu şekilde. Nespresso kahve makinesi DeLonghi kahve makinesinin yanında çok küçük kaldı. Tabi e, Nespresso kahve makinesi kapsül kahveyle çalışırken DeLonghi kahve makinesi e, kendi hazne bölümüne kahve yerleştirilerek çalıştırılıyor. Artı e, DeLonghi'nin e, süt köpürtme bölümü de yer alıyor. E, Nespresso kahve makinesinin arka kısmındaki su kısmını çıkarıp temizliğini sağlayalım. E, bunu çıkartabilmek için ilk başta e, ileriye itiyoruz. Sonrasında çekip buradan alabiliyoruz. E, su haznesini suyla temizleyin yazmış. Ekstra e, bir deterjan kullanmayın yazmış ilk etapta. Şimdi suyla temizleyeceğiz. Suyla temizlediğimiz e, su haznesine e, yerine oturturken de ilk başta alt kısmını oturtuyoruz. Sonrasında da üst kısmını iterek yerleştiriyoruz. Klik sesini duyuyoruz. Ben su doldurmuştum. Kapağını açarak da burada su doldurabiliriz. Şimdi e, temizlik aşamasını gerçekleştirelim. Makinamızı ilk başta açalım. Makinamız yaklaşık otuz saniye içerisinde hazır oluyormuş. Bekliyoruz makinamızın hazır olmasını. İlk başta kahve yapmadan önce bu işlemi gerçekleştirmemizi istemiş bizden. Biz de ilk başta bu işlemi gerçekleştireceğiz. Sonrasında da kapsül kahvemizi yapacağız. O hazır olurken de beklerken de diyecektim ki tam zaten kahve makinemiz hazır oldu. Şimdi e, işlemi gerçekleştirelim. Evet. Şu an sıcak suyumuz akıyor. Üç kere basmamızı istemişti bizden. Bir kere daha basalım. Bardağımızı boşaltıp üç kere tekrarlamamızı istediği için üçüncü kez gerçekleştiriyoruz işlemi.
Temizliğimizi gerçekleştirdik. Şimdi tekrardan su haznemize su dolduracağız ve kahvemizi yapacağız. Kahve makinemiz şu an kullanıma hazır. Ee, kolu yukarıya doğru açıyoruz. Ee, kapsülümüzü içerisine yerleştiriyoruz. Kolu bastırıyoruz. Sonrasında bardağımıza yerleştiriyoruz ve e, istediğiniz miktara göre e, hazırlamak için düğmesine basıyoruz. Ben e, çok sevdiğim için fazla miktarda hazırlıyorum. Bol köpüklü kahvemiz içmek için hazır. Ee, kahve makinamızın e, temizliğini göstereyim bir de. Çok basit. Hemen bardağımızı yan tarafa alıyoruz. Kahve makinemizi temizlemek için kolu yukarıya doğru çekiyoruz. İçerisindeki kapsülü aşağıya atıyor. Sonrasında şu alt kısımdan tutup çekiyoruz. Bu şekilde şurada zaten kapsülümüz yer alıyor. Kapsülü atıyoruz. İçerisinde de az bir miktar su birikiyor. Bunu da boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra tekrar yine aynı şekilde buraya yerine yerleştiriyoruz. İşlem çok basit. Bir de boşaltırken bir de suya tutarsak ileride koku yapmasına da engel olmuş oluruz. Kullanımı bu şekilde. Nespresso kahve makinesinde kahve elde etmek çok daha basit. Çünkü e, kapsül kahve kullanıyoruz. Kapsülü yerleştirip e, kahvemizi hemen e, düğmeye basarak elde edebiliyoruz. Ama DeLonghi'de bir takım hazırlıklar yapmamız gerekiyor. E, DeLonghi'nin de e, inceleme videosunu yayınlayacağım. E, DeLonghi de gayet güzel. İkisinin artısı eksisi var. Nespresso daha maliyetliyken DeLonghi daha uygun fiyatlı e, kahve elde etmemizi sağlıyor bize. Çünkü kapsül fiyatları biraz yüksek ama e, çekilmiş kahve aldığımız zaman onu DeLonghi'de rahatlıkla kullanabiliyoruz. E, DeLonghi'nin de e, inceleme videosunu sizler için hazırlayacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.